Herkese
Herkese
HERKESE MERHABA
merhaba
merhaba arkadaşlar.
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 Bugün sizlerle <laughs> içecekleri tahmin etme challenge yapıyoruz. Gördüğünüz gibi siz görüyorsunuz, biz bilmiyoruz.
Heyecanlandım.
Burada içecekler var ve pipetler var. Biz bunları pipetlerden içeceğiz sırayla ve sonra tahmin edeceğiz. Azra ile ben yazacağız.
Acaba neler var içinde?
Asya ise söyleyecek.
O zaman başlayalım.
Yani başlayalım. Ve burnumuzu tıkayacağız.
Önce Asya'dan başlayalım.
Onu da söyleyeyim.
Yardımcı ol kardeşine pipeti.
Arkadaşlar biz videoda birkaç düzenleme yaptığımızda karıştığı için.
Tamam Ayşe Sultan sen iç.
Hayır. Ay, Azra. Azra çabuk geç.
Burnunu tıkadı mı sen Ayşe?
Ama kokusunu çekmedim ki.
Bunu nefesini kesiyor.
Bir dakika.
Ayşe'cim ikinciye içmek yok. Hayır, cezalısın. Yok, cezalısın.
Ya söylemedin ki.
Cezalısın, yok öyle.
Ne olacak şimdi?
Haksızlık olacak ama o zaman.
Ama söyle, ceza ne?
Yazar mısın? Yaz ama seninki geçersiz olacak.
Ben o zaman niye yazıyorum?
İkinciye içmek yok.
İkinciye içersen puanın gider.
Öyle bir şey demedi videonun başına şikayetçi.
Beni ilgilendirmez.
Hadi o zaman
Marka yazmadım.
Asya'cığım evet sen söyle.
kesinlikle Fanta diyorum. Fanta.
Bilemedin. Azra sen de bilemedin. Sen cezalısın, 0. Hepinize 0.
Hayır ama kola doğruydu.
Beni ilgilendirmez. Sen iki ama hangi kola? İki tane kola var orada.
Ne?
Coca-Cola.
Değil.
Coca-Cola
Yanlış.
Ne kola?
değil.
Zaten yanlış. Hepinize 0. Şimdi ikinciye.
İçiyorum.
Evet.
Çok kötü ya.
Dur bir dakika.
Haksızlık yok. Herkes birer kere içiyor. İkinci yok.
Ama bak Asya burada camın arkasına geçip gözlüyordu yani. Bu hiç haksızlık değil şimdi.
Aynen öyle.
Ama perde kapalı.
Ama yine de bilemedi.
Nam, nam. Tamam buldum.
Aa, bu çok çok kolay.
Acele etmeden yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Tahmin etmeye çalışıyorum.
Ne oldu? Onu ne bilirim.
Nereden biliyorsun? Belki gazoz mu? Nereden biliyorsun?
Yaz bakalım tahminini Azra.
Elimde şu an zaten.
Söylüyorum. Söylüyorum.
Söyle bakayım.
Fanta.
Bilemedin.
Ne?
Sprite.
Neydi?
Sprite.
Gazo, evet Sprite'tı.
Gazoz değil onun da Sprite şurubu.
Aa.
Şu an Ayşe ile Azra 1, Asya 0. İyi düşün, iyi düşün.
Çok düşünebilirsin ya. Sen önce içiyorsun.
Bunu bilmen lazım artık.
Ağız tadı çok iyi bilirim.
Yani ben bunu anladım yani.
Önce ben içeceğim, sonra Azra içecek, en son Ayşe.
Pipet yamulmuş.
Ayşe'cim bakma oraya.
Buraya bakayım, ne bakayım.
Kardeşiniz içerken siz bakmıyorsunuz.
O bakıyor orada, zımladı resmen.
Bakma. Tamam Asya'cığım. Sen düşün bakalım.
Biliyorum ben bunu.
Burnun yine tıkamadın Ayşe.
Acaba nedir?
Ama nefes almadım.
Acaba nedir? Aa, ben bunu biliyorum. Acaba düşüneyim birazcık.
Bu arada arkadaşlar ben körebe bile oynarken gözünüzü kapatın diye de kapatıyorum yani.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Burnumu niye tıkamıyorum?
Evet söyle bakayım.
Meyve suyu.
Evet bildin. Ayşe sen de bildin.
Yeah.
Dur bir dakika.
Azra'cığım değiştirdin.
Azra değiştirdi.
Azra değiştirdin.
Hayır anne.
Gördüm Azra. Gördüm Azra.
Hayır.
Önce Lipton yazdın.
Hayır anne, Lipton meyve suyu şeftali.
Yanlış.
Ya benim ben zaten.
Ayşe 2, Asya 1, Azra 1.
Ben sıfır almama rağmen, ceza almama rağmen geçtim onları.
Hadi. Şimdi geçelim.
Burnunu tıka.
Ay. Ben zaten nefes almıyorum.
Ama anne ya, ben direkt yazdım açıklamasını.
<laughs> Ya ne var ya, herkes bana bakıyor.
Kutuyu niye kaydırdın? Yani net kopya çekmek için mi?
<laughs> Arkadaşlar bu cidden çok kötü bir şey. Ağzınıza nereden biliyorsun, belki annem ikinci seride acı koyacak.
Ay.
Direkt markanın ismini yazdım ben. Zaten markanın
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Coca-Cola.
Evet.
Coca-Cola.
Evet.
O Bingo.
Bim kola.
Yazma.
Azra yanlış. Kola ama benim kola değil.
Ya. Hayır bak başta bak.
Hadi.
Başta ben neden sıfır aldım? Le Cola yazmadığım için sıfır aldım.
Hadi.
Hayır canım, sen iki kere içtiğin için sıfır aldın.
Ya ondan da ama sonuçta Le Cola yazmıştım. Bilememişim zaten.
Ya ben neden Bim kola yazdım? Kola ile le kola aynı işte.
Hayır değil.
Ya Bim'in kolası.
Çok da fark var.
Azra şu an 1, Asya 2, Ayşe 3.
Niye yapıyorsun kağıtları?
Yırtma, onları sayacaktın ya.
Saymayacağız anne, geçersiz zaten.
İsrafçı.
Neyse ben sayıyorum dedi.
Benim kaç puan oldu ki?
Asya'cığım. Asya, Asya, Asya.
Oha Asya orada.
Bırakıyorsun onu. Dördüncüye geç, beşinciye geçiyorsun.
Beş o değil yalnız.
1
Değil, diğeri.
O bayağı bir götürdüm.
Say bakayım pipetleri.
1 2 3 4 5.
Hı. Tamam, beşinci işte oymuş. Burnunu tıkamadın. Siz
Gerek yok da
Ben sal.
bakmayın.
ben böyle böyle yapıyorum.
Zoomcu zoomluyor gene.
Arkadaşlar ben bir şey yaparken gizli saklı sürekli Azra bir yerlerden çıkıyor.
Zoomcu. <laughs>
Bir köşeden muhakkak bakmaya çalışıyor.
Anne bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Biz de sürekli ona engel olmaya çalışıyoruz.
Bu zoomcu var ya. Şöyle masaya zoomluyor.
Hadi bakalım Asya'cığım, burnunu tıka.
Burnuma tıkayım mı?
Azra ve Ayşe bakma.
Baktım yok zaten.
Bakmak yok.
Hani Azra burada tıkayıp nefes alıyormuş alttan.
Anladım. Anladım.
Haksızlık yok. Bak bir dahakine mandal takarım burnunuza.
Anladım.
Benim burnumda yara var.
Anladım ya. Dedim ki Asya'nın arkasına Asya'yı yanlış bildirelim, biz kazanalım.
Söyleyeyim mi?
Hainlik ve fesatlık yok. Lütfen.
Söyleyeyim mi?
Azra içmedi ki.
Söyleyeyim mi?
İçmeden söylüyorum, içmeden söylüyorum.
Azra içti mi?
Söyleyeyim mi?
Ablamın yüz şeklinden belli zaten.
Söyleyeyim mi?
Hayır, o soda mı bilmiyorum yani.
Evet,
Değil.
Söyleyeyim mi?
ablamın yüz
Söylüyorum.
Değil.
Söylüyorum.
şeklinden belli.
Soda mı?
Soda ama markası yanlış.
Ya markayı söylemeyecektim zaten.
<laughs> Marka yazma o zaman. Niye marka yazıyorsun?
Belli olsun.
Soda.
Tamam, soda.
Soda.
Ablamın arkadaşlar ben direkt yazdım.
Bu arada Asya söylemeden söylediniz. Asya'ya da puan kazandırdınız. Aferin size. <laughs>
Arkadaşlar Asya ablamın yüz tipinden soda olduğu bile belli.
Ben şurada.
Sodayı içti, yüzü biraz ekşidi, ondan soda yazdı.
Ama o yüzden içerken birbirinize bakmayın, bakmayın.
Asya'cığım sen de az daha çek kapıyı.
Sonuncudayız. Evet bakalım Asya, hadi.
Ben tahmin ediyorum. Tek bir şey kaldı zaten. O yüzden yazayım ben de şey olmasın.
Ne yapıyorsun arkada?
Niye belki değiştirdim, acılı sos koydum.
Acılı sos yok ki biberde.
Mutfağa gelmedin ki.
Yaparım. 2 dakika, zor bir şey değil.
Aa. Çok kolay. Ama birazcık da söylemem lazım.
Bildim ben.
<laughs> Söyleyeyim mi?
Bir dakika, bir Azra ikinciyi içti.
İçmedim, içmedim, içmedim.
Azra ikinciye yöneldin.
Hayır. Hayır içmedim. Ağzımın bir de değdi ama
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Tamam, tahminini yaz o
otururken.
Söylüyorum.
zaman.
Ya ama haksızlık ya, ben
Söylüyorum. Söylüyorum.
Söyle Asya.
ikinci şey oldu.
Fanta.
Evet doğru. Sen de doğru. Evet, seninki de doğru.
Kim kazandı?
Bir dakika.
Ayşe Sultan.
Kutuyu çevirip bakacağım.
Senden öcümü alacağım.
Dur kutu.
Çevirme fazla.
<laughs> Kutunun arkasında şeyler var arkadaşlar.
Kargo kolisiydi arkadaşlar. Ben de kenarlarını görünmesin diye bantladım.
Ama bu tarafında şeyler var, özel bilgiler var o yüzden.
Çok güzel.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ay, o kadar çok ya kaldı içecek.
Bugünkü videonun da sonuna geldik.
Diyelim.
Biz
Bizi izleyen, abone olan herkese teşekkür ederiz.
herkese teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi,
Beğenmeyi,
Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
abone olmayı yapmayı unutmayın. Bu arada abone olmak ve beğenmek kesinlikle ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücreti yok. Çünkü daha şey değil yani. Zaten normal diğer kanallarda da ücretsiz.
Bu kart kalmış.
Sesli konuş biraz anneciğim.
Evet. Ne diyeyim? Daha önceki videomuzu çok beğendiniz. O videoyu istiyorsanız kaç like olmuşlar no? Ben tam takip edemiyorum. Annem istatistiklere bakıyor. İstiyorsanız
Yani 20 daha dün değil ondan önceki gün yüklediğimiz abur cubur videomuz 25 izlenme, 7 beğeni aldı.
o beğeni kaç olursa ikincisi gelir.
Arkadaşlar ne kadar beğeni yaparsanız biz hangi içeriğin daha iyi olduğunu, daha iyi izleyici kitlesine sahip olduğunu öğrenirsek ona göre videolar çekeriz.
Üçüncüsü gelir.
Bize bu konuda biraz yardımcı olun. Çünkü biz YouTube'da zaten yeniyiz. Bu konuda desteklerinizi bekliyoruz.
Ve nasıl bir içerikte bir video çekmemizi istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bize destek olursanız çok seviniriz.
Evet. Ne diyeyim?
Abone olmayı, like atmayı.
Abone olmayı, like atmayı.
Instagram ve TikTok hesaplarımızdan da
Instagram hesabımızı şuraya koyalım. TikTok'u da buraya mı koyalım?
öyle yapalım.
Önce Instagram'ı sonra TikTok koyalım. Çünkü tam montajlayamıyorum yani daha ondan şey olmuyor. Tam yapamıyorum. <laughs> Neyse. Bugünkü videomuzda sonuna
Videomuzun sonuna geldik.
Umarım video beğenmişsinizdir.
geldik. Ve Instagram hesabımızdan hangi tür içerikleri daha çok istiyorsanız veyahut da sizin bize önerdiğiniz bir içerik varsa onu da yazabilirsiniz. Bize sizin istediğiniz yazarız.
Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Yani pek yorum yapan olmuyor. O yüzden biz de çok şey yapamıyoruz.
Yorumlar kapandıysa TikTok hesabımızdan
Aynen Instagram.
Ya da Instagram'dan veyahut da yorum yapılan diğer videolarımızın altında yazabilirsiniz.
Yazabilirsiniz. Çünkü biz bütün yorumları okuyoruz yani. Zaten az oldu. <laughs>
Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Asya'cığım bay bay.
<laughs>